Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Muhteşem Bir'le birlikteyiz. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar hem Nusaybin'i göstereceğim hem de kaldığımız yeri göstereceğim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdiye kadar bir sürü video attım. O videoları izlemeyi, kanalıma abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sürü video attım zaten gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, 10 dakika önce filan Nusaybin'de büyük bir rüzgar geldi ve gitti. Bayağı bir toprak da çıktı yani. Hava dışladı. Hala biraz rüzgar var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Nusaybin'i göstereceğim size. Evet arkadaşlar, göstereceğim. Buradan kanalıma abone like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, size bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, bir sürü video attım, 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 attım. Kimse bakmıyor onlara. Tam tamına belki 30 video attım ama kimse bakmıyor. Ve arkadaşlar, ana sayfaya girmeyin. Videolara girin. Ana sayfada bir sıkıntı var arkadaşlar. Arkadaşlar, bütün videolar tek tek seferde çıkmıyor. Bilmiyorum niye. Siz de arkadaşlar oradan ana sayfaya girmeyin. Diyeceksiniz ki bunun videoları yok. Sonra videolara girdikten sonra bakıyorsunuz 30-40 tane videom var benim orada. Siz de arkadaşlar buradan kanalıma abone like atmayı unutmayın. Ve videomuza başlayalım ve Nusaybin'i göstereyim. Ve görüyorsunuz burası böyle bir kamera var burada maalesef ki. Burası böyle işte böyle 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 bacaklarım yanıyor, niye bilmiyorum. Böyle bu taraf böyledir. Şu taraflar şöyle işte arkadaşlar. Böyle. Gördüğünüz gibi kamera var. İlk defa görüyorum. Kamera varmış. Evet arkadaşlar. Kamera varmış arkadaşlar. Ne yapacağız? Kayı hava çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Ve burada priz var. Kapama böyle. Bu ne içindir biliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Şunu kapatmak ne içindir biliyorsun? Hani böyle fırtınalı bir hava gelince direkt şuna vurmasın diye. Ama bu olsa bozulur ama. Evet arkadaşlar, videomuz kadar. Kanalıma abone like atmayı unutmayın.